Allah'ın selamı ve mağfireti, hidayeti ve rahmeti üzerinize olsun. Bu gece Mevlid Kandili. Bu gece yeryüzünde karanlıkların aydınlığa dönüşen, dönüşünün yıl dönümüdür. Bu gece en sevgilinin, yeryüzünün en şerefli insanın doğduğu günüdür. Bu gece Rabbül Evvel on iki. Selam sana ey Nebi, selam sana ey Peygamber. İyi ki lütfettin, şeref verdin hayatımıza. Rahmet gibi geldin, kondun hayatımıza. Bir güvercin yumuşaklığıyla, bir nisan yağmurun rahmetiyle hayatımızı aydınlattın. Sonsuz selat sana, sonsuz selam sana. Ey selamların efendisi ve ey bütün cümle peygamberlerin izamın başının tacı. Selam sana, gönüllerimizin ilacı ve manevi hayatımızın nuru. Binlerce selatü selam olsun sana. Efendim bugün Mevlid Kandili ama hepsinden önce şu an ellerimizi açacağız Rahman'a. Binlerce, on binlerce, yüz binlerce salatü selam ile, yüz binlerce hatim duası ile, tebarek eyle, Yasin'le bugün hep beraber dua, dua edeceğiz. Ve dileyeceğiz ki ya Rabbi bu gece duası kabul edilmişlerden eyle. Bu gece affedilmişlerden eyle. Bu gece setredilmiş olanlardan eyle. Bu gece tüm sıkıntılarımızı gider ya Rabbi. Bu gece salatü selamları, bütün yönelişleri Efendiler Efendisi Hazreti Muhammed Aleyhisselam Efendimiz'e sonsuz salat ve selam ona olsun dediğimiz Efendimiz'e ulaştır ya Rabbi diyeceğiz. Hep beraber duamızı yapacağız. Hep beraber amin diyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu alel ma'bûsi rahmeti lil alemin. Seyyidi nur ayni Muhammedun aleyhissalatu ve selam. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna. İnneke ente semi'ul alim. Ve tüb aleyna ya Mevlana inneke ente tevvabur rahim. Ve hdina ila'l hak ve ila siratikel mustakim. Bi bereketil Kur'anil azim. Ve bi hürmeti men erselte rahmeten lil alemin. İlah ya Rabbi, ya Rabbi, denizler kadar çok olan, bulutlar kadar kesif olan günahlarla kapına gelmişiz, dergahına gelmişiz. Ya Rabbi, şu mübarek Mevlid kandilinde Hazreti Peygamber'in dünyayı şereflendirdiği Mekke'deki o garip evinde, o şerefli insanın dünyayı şereflendirdiği bu gecede, gecenin aydınlığında ellerimizi sana açıyoruz. Ya Rabbi, sana açılan elleri boş çevirme ya Rabbi. Bu gece günahlarımızı affeyle, günahlarımızı mağfiret eyle, tövbelerimizi kabul eyle. Sen nimet verensin, sen kullarını affedensin, günahlarını silensin ya Rabbi. Kulların kapına gelmiş, kapındayız. Rahmet kapındayız ya Rabbi. Sen kapını kapatma bize ya Rabbi. Kurbanın olayım, bizleri medetsiz bırakma ya Rabbi. Kurbanın olayım, bizleri himmetsiz bırakma ya Rabbi. Gaffar sensin ya Rabbi.
Senin mağfiretinden başka kimin mağfiretine sığınabiliriz ki ya Rabbi? Sen ki nefislerimizi terbiye edensin. Günahlarla dolmuş, karalmış olan nefislerle kapına geldik ya Rabbi. Zemzem ile yıka bizi ya Rabbi. Kevserle yıka bizi ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, seni sevenlerin, sadık olanların, müttaki olanların yaptıkları gibi sana yalvarıyoruz. Ya Rabbi, daralmış olan peygamberin Taif'te yaptığı gibi sana dua ediyoruz. O peygamber ki taşlandığı zaman, mübarek yüzünde kan sıçradığı zaman dönüyordu ve öyle diyordu: Ya Rabbi, beni kimlere bırakıyorsun? Halden anlamayanlara mı? Hakikati bilmeyenlere mi bırakıyorsun? Beni zalimlere mi emanet ediyorsun? Kapından başka kime gideyim ya Rabbi? Kapından başkasına beni gönderme. Sen gaffar olansın, sen settar olansın ya Rabbi diyen ya Rabbi, kuvvetimin tükendiği, gücümün azaldığı o anı sana arz ediyorum. Ey merhametler merhametlisi, beni küçük düşürdüler. Küçük düşürdüğümü sana arz ediyorum. Sana şikayet ediyorum sana. Senden başkasına şikayet edilecek merciler yok ki. Sen merhametler merhametisin. Ey gaffar olan, ey tövbeleri kabul eden. Başkasının kapısına gönderme beni ya Rabbi. Beni mağfiret eyle diyen, sonra dönüp de ya Rabbi, eğer ki sen bana dargın değilsen, eğer sen bana kızgın değilsen, hiçbir şey umurumda değil. Muhammed senden istiyor diyen, Taif'ten yakaran Hazreti Peygamber gibi yakarıyoruz. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Bizi kendinden başkasının kapısına muhtaç etme ya Rabbi. Ya Rabbi, günahımız çok, namazlarımızda eksiliğimiz vardır. Belki kul hakkına riayet et etmemişiz. Belki komşumuzun kalbini kırmışız. Belki yetim darıltmışız. Belki yetim başı okşamamışız. Belki lokmamızı paylaşmadık. Belki binlerce günahımız vardır belki. Ama şunun da farkındayız. Senden başkasına gidecek, gidecek kapımız yok. Senden başkasına sığınacak merceh yoktur ya Rabbi. Kapından başka kapıya çevirme ya Rabbi. Kapından başka kapıya gönderme ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, sen ki Musa'nın asasını yılana çevirensin. Yüreğimizdeki bu şeytani vesveseleri meleki vasıflara çevir ya Rabbi. Sen ki Hazreti Nuh Aleyhisselam'ı tufandan kurtaransın. Yüreğimizin tufanlarından bizi Muhammed Peygamber'in aydınlığına ulaştır ya Rabbi. Ya Rabbi, senin peygamberin Yusuf Aleyhisselam gibi yalvarıyoruz sana. La ilahe illa ente subhanek inni kunti mine zalimin.
La ilahe illa ent. Subhanek inni kuntu mine zalimin. Allah'ım senden başka ilah yok. Senden başka sığınacak bir kapı yok. Seni tesbih ediyorum. Bütün noksanlıklardan uzaksın. Ben nefsime zulmettim. Yanlış yapan benim ya Rabbi. Beni yanlışımdan dolayı cezalandırma. Hak ettiğimle değil, rahmetinle bana muamele et ya Rabbi. Sen ki Hazreti İsa'yı çarmıhtan kurtaransın. Bizim yüreklerimizi manevi kirlerin çarmıhlarından kurtar ya Rabbi. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ı ateşten, nardan kurtaransın. İbrahim'in ateşini gül bahçesine çevirensin. Yüreğimizdeki ateşleri gül bahçesine çevir ya Rabbi. Cehennem ateşinden uzak tut ya Rabbi. Cennete yakınlaştır ya Rabbi. Cehennemle aramızda badineler, büyük setler, büyük mekanlar koy ya Rabbi. Araya uçurum koy uçurum. Kendinle aramıza yakınlık vuslat, yakınlık kur ya Rabbi. Cehennemle aramıza uzaklık, firkat koy ya Rabbi. Uzaklık koy ya Rabbi. Ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, bu mübarek Rabbül Evvel ayında, bu mübarek Mevlid kandilinde bütün hatimlerimizi, namazlarımızı, sürelerimizi, dualarımızı, bütün tövbelerimizi kabul eyle ya Rabbi. Tövbe namazı kılındı, tesbihler yapıldı, selatü selamlar oldu, zikirler çekildi ya Rabbi, hatimler bitti ya Rabbi. Bu ayın hürmeti şerefi için ya Rabbi, yapılan bütün dualarımızı, ibadetlerimizi bu gecenin hürmetine kabul eyle ya Rabbi. Bize bugünün hürmetine Hazreti Peygamber'i görmeyi nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım bu gece bütün salat selamlar Hazreti Muhammed Aleyhisselam peygamberine olsun ya Rabbi. Salat ve selam onun üzerine ve bütün cümle kulların üzerine olsun ya Rabbi.